Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. İki tane müjdeli haberiniz var bu dönemde, özellikle kariyeriniz ve e, para konusundaki bu gözüken haber sizi bir nebze olsun ferahlatacağını gösteriyor. Dua kapılarınız açık ki üç ayrı duanızın da gerçekleşeceği haberini ilk günlerde alacaksınız. Taşınma konusu gündeminizdeymiş. Bunun üzeri kapatılacak yeni bir yer değişimi konusunu önümüzdeki hafta içerisinde, yani bir hafta sonrasında ferahlıkla yapabileceğinizi gösteriyor. Beyniniz çok fazla çalışacak bu dönemde ve yeni şeyler üreteceksiniz. Yani projeler, planlar bu dönem gündeminizde kendi işinizle ilgili yapmak istediklerinizin gün yüzüne çıkması veya bu konudaki projelendirme aşamanız ortaya çıkacak gözüküyor. Ev, hane konusunda beklenmeyen bir e, müjdeli haber. Kendi isteğiniz olan bir şeyin hızlıca bir şekilde gerçekleşmesi, sizin önünüzdeki engelin ortadan kalkması gözüküyor. İki vakittir beri ya da iki ay veya iki yıldan beri beklediğiniz bir şeyin bugünlerde gerçekleşecek olması da sizin gücünüze güç katacak. Ayrıca ekstra bir maddi kazanç veya e, yedek iş yapma veya ekstradan para kazanma yollarının yeni yol e, keşiflerini veya bu konudaki düzeni de sağlama çabanız e, karşılığını alacaksınız. Bir su damlası gibi gözüken bir şeyin çoğalarak büyümesi, yani mutluluğunuzun, sevincinizin artması anlamına gelen bir durum var. Yaptığınız şeylerden keyif almaya başlayacaksınız. Çünkü çok uzun zamandır beri bu işi yaparken veya kendi işinizi yaparken, özellikle sadece para kazanmaya yönelik işler yaparken, şimdi yaptığınız işin e, keyfini çıkararak yapma çabanız veya olayınız gözüküyor. Arkanızdan kuyu kazan iki akraba gün yüzüne çıkacak, kendilerini belli edecekler ve hırslarının kurbanı olduklarını söyleyecekler. Ama asıl sebep e, bu hırslarının sizin yerinizde geçip sizin e, şanslarınıza sahip olmak. Tabii burada temelde kıskançlık var ama buradaki kıskançlığın da üzerine hırs gözlerini köreltmiş olarak gözüküyor. İçinizde sanki e, kötü duyguları daha çok barındırıyormuş hissini yaşadığınız bir e, dönemdesiniz ama bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Aksine tam da iyi duygularınızın, iyilik tarafınızın ortaya çıktığını, kendinizle barıştığınızı, kendinizi e, en çok bu dönem affedebildiğinizi, hani bugüne kadar çok mücadele ettin, her şeyi düşündün, taşındın ama yine de elinde hani kir bulaşmış, insanların kiri bulaşmış diyebileceğiniz bir süreç var ama Ee, burada zamana ve koşula göre belki de başka şansınızın olmadığını kabullenmek belki de sizi rahatlatacak. Çünkü o devirde veya o şansların içerisinde şimdi bile olsanız belki yine aynı kararı vereceğinizi kabul edeceksiniz. Çünkü karşıdaki kişiler zaten bunu bu hale getirmiş olarak gözüküyorlar ve siz de ona göre davrandınız. Kan bağınızdan olan kişiler, özellikle evli olan bir boğa burcuysanız eşinizin ailesi veya sizin aileniz hiçbirisi fark etmeyecek. Bu dönem sorun teşkil edecekler. Siz bugüne kadar insanları hep alttan aldığınız için onlar da size hiç sorun olarak gözükmemişti. Onların her istediği yapıldığı için de size bu anlamda sıkıntı yaratmadılar gözüküyor. Ama şimdi o sıkıntılar gün yüzüne çıkıyor. Ee, ve bu sıkıntıları hayatınızdan çıkarabilmek için de kendinize yeni bir düzen bulma çabası olacaktır. Ee, bu düzenle birlikte önümüzdeki süreçte bu fırsatları değerlendirip kendi hayat ağacınızı yeniden şekillendirme çabanızın sonuçlanacağı bir dönemdesiniz. Elinize geçen daha önceki şöyle bir şey, daha öncesinde size sıkıntı olan bir şeyden ferahlığa çıkmanız, kendi evinizin içerisinde bu konuyla ilgili kutlama yapmanız anlamına gözüken bir durum var. Bir vakit verilmiş adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi bu anlamda dilek kapılarınızın açılması anlamında gözüküyor. Kendi doğumunuzu yaşayacağınız bir süreç var. Bu da demektir ki aldığınız kararları keskin, biraz da kendi canınızı acıtsa da verdiğiniz takdirde ileriki dönemde daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Bitmesi gereken şeyle vedalaşma döneminiz, bunu uzatmaları üç aydan beri yaşıyorsunuz ama bu uzatmalar sadece size zarar veriyor. Karşı tarafın konforu devam ediyor olarak gözüküyor. İki, yeni dost edinme, hayatınızda yeni insanların girmesi, bu anlamda sıkıntı yaşamadan bir süreç yaşayacaksınız. Bir gözyaşı, mutluluk gözyaşı gözüküyor. Bu anlamda mutluluklarınızı, sevinçlerinizi paylaşacağınız bir dönemi de işaret ediyor. Geçmişi geçmişte bırakıp yedi yıldan beri çektiğiniz sıkıntının ferahlığa çıkmasını sağlayacaksınız. Sevgi anlamında etrafınızdaki insanlarla daha çok iletişim kuracağınız, daha çok kendinizi ifade edeceğiniz ve bu dönemi daha çok rahatlıkla paylaşabileceğiniz bir süreç işaret ediyor. Yurt dışı konusunda fırsat kapılarınız açık. beş ayrı kapıdan gelecek olan para veya maddiyat konusu gündeminizde olacak. Küllerinizden yeniden doğma, bu konuda endişeleriniz de olacak ama kendi küllerinizden yeniden doğma konusunda da fırsat kapınız açık ve yaptığınız işin bir aydan sonra özellikle daha da rahat edeceğini gösteriyor burası.
Bu, bu arada makam mevki sahibi olmayı işaret ediyor burası. Yaptığınız iş konusunda insanların takdirini kazanma, bu konuda uzmanlaşma ve yaptıklarınızla birlikte insanlar arasında adınızın, isminizin yayılması anlamındaki bir süreçte sizi bekliyor olarak gözüküyor. Bir hastanız var. Bu hastayı e, konusunda iyileşecek ama sonrasında e, kısa boylu bir kadının da e, vefat haberini alabilirsiniz. Bu anlamda uzak bir akrabayı işaret ediyor ama buradaki önemli olan sizin oradaki e, yaşadığınız duygu durumu. Yani dışarıdan bir ölümü gözlemlemek. Ee, insanların daha sonrasında o ölüm sonrasında neler yaşadığını, akrabalarının ne hissettiği kısmını gözlemleyerek ölümü içselleştirme duygusu olacak. Ee, hani bir musibet bir nasihatten iyidir meselesini göreceksiniz. Hayatınızda olması gereken ya da olmasını istediğiniz şeyler konusunda bugüne kadar tereddütte kaldığınız iki noktanın artık sadece bir tarafa dönmesini, yeni başlangıç yapabilmek için bir şeyin bitimini gösteriyor. Bu ilk on beş günde özellikle geçmişe bir sünger çekip bitmesi gerekeni bitirip hayatınızdan çıkması gerekeni çıkaracaksınız. Bu anlamda güç kendi elinizde, kendinizin de canını yanacak ama sonrasında korkularınızdan, endişelerinizden kurtulacağınızı, yeni bir dönemi inşa edeceğinizi, yeni bir başlangıç yapacağınızı işaret ediyor bu. Evinizin, hanenizin içerisinde bir üzüntü, ağlama var ama sonrasında aydınlığa dönecek bir ağlama. Evlatları olan bir boğa burcuysanız bu dönem onların başarılarının tescillenmesi veya onların dileklerinin gerçekleşmesi anlamında alacağınız güzel haberler var. İkinci bir konu e, hayatınızdaki parasal konuda iki vakittir beri sıkıntı yaşadığınız bir konudan bir ev ya da bir e, taşınma konusu, aile konusunun değil de maddiyat anlamında aileyi etkileyen bir konudan ferahlığa çıkacağınızı, ödemelerinizi kolaylıkla yapacağınızı, arkasından bir birikim kanalı oluşturup kendinize yeni bir birikim yapma çabası olacağını gösteriyor. İçinizdeki yanan dağlar, öfke kusulup e, kurtulmayı düşünüyorsunuz ama son anda öfkenize bile nail olmayan insanlarla uğraştığınız için o öfkeyi bile hiçleştireceksiniz. Yani boş yere öfkeleniyorum ben, burada anlatabileceğim hiç kimse yok kelimesini kullanacaksınız. Üç ayrı kapının açılması ferahlığa çıkma anlamında gözükürken sizin iş konusunda beklediğiniz fırsat kapıları iki tane olarak açılacak. Hangisini seçerseniz seçin, bu arada size sıkıntı yaşatmayacak. Bakış açınızı değiştirdiğinizde kendinizden yeni bir e, boğa burcu doğduğunu fark edeceksiniz. Bu anlamda parasal anlamda özellikle yeni bir maddiyat, yeni bir zenginlik oluşturacaksınız gözüküyor.
Şimdi bu kadar maddiyat zenginlik oluştururken dilek kapısı nedir? Anahtar kendinizsiniz diyor. Bu da demektir ki kendi gücünüzün farkına varacaksınız. Kendi gücünüzle yeni bir dönem oluşturacaksınız ve dilek kapınızın ne kadar kısa sürede veya ne şekilde olacağına sadece içinizde hesapladığınız kişi, yani siz karar vereceksiniz gözüküyor. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.